Hayat çok güzel, yaşamak lazım ama biz doğru yaşamayı biliyor muyuz?
E gayret edeceksiniz yani.
Doğru bir hayat mı yaşıyoruz? Ya size göre iyi bir hayat nasıl yaşanır?
Her şeyden keyif alarak bir kere. Arkadaştan keyif alarak, tabiattan keyif alarak, çiçekten keyif alarak, aşktan keyif alarak. Her şeyi görev gibi yaparsan olmaz ki. Ve demlenmeyi bileceksin. Demlene demlene geleceksin. Çayı bile on dakikada içmeye kalkarsan olmuyor. Yarım saat bekletiyorsun. Pilavı demlemeden yiyemiyorsun.
O zaman biraz sabır da,
Sabır ve biraz çaba.
çabasız da olmuyor.
Geçen gün ne oldu biliyor musun? Çok enteresan. Ee, küçük bir kızım var. Sohbet ediyoruz. Beni e, niye aramadın dedim. Bu kadar zaman geçti. Niye aramadın dedim. Sizi rahatsız etmekten korktum dedi. Peki dedim, buna saygı duyuyorum. Ne alakası var? Bunun so- sonra cevabını vereceğim sana. E, ama şu çok yakın bir arkadaşındı. Onu aradın mı dedim. Hayır dedi. Peki bu yolu birlikte kat ettiniz. Niye aramadın? Aramadım.
Neden? İstemedi aramak.
Böyle bir alışkanlıkları yok.
Hmm.
Şimdi bu çok tehlikeli işte.
Çok tehlikeli. İletişim giderek koptu, yok oldu.
Ha, anlatabiliyor muyum? Ee, e, böyle bir alışkanlıkları ben ben çok yakın bir dostumu iki günde bir aramazsam çok rahatsız olurum ayol. Merak ederim en azından öldü mü kaldı mı diye. <laughs> Merak yok yani. Merak bitmiş.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Sakın bunları bir eleştiri olarak almayın. Rica ediyorum. Bir eleştiri olarak almayın ama bir anneniz, bir teyzeniz, bir ablanız hayatı biraz demlene demlene yaşamış bir kadın olarak hayır, hayatın her yerine entegre olman lazım. Her yerine girmen lazım. Her yerde başarısız olabilirsin. Yanlış algılanabilirsin.
Bunlar hayatın doğalında olan şeyler.
Bak seni yani temin ederim, çok yıllar evvel, çok yıllar evvel Ürgüp'te bir e, repo günü arkadaşlarım bana sürpriz yapmışlar.
Evet.
Kalkalım gidelim Konya'ya, etli ekmek yiyelim dediler. Aa ne kadar çok sevindim. Bindik arabalara falan filan. Otelden dışarı çıktık. Çok genç bir arkadaşım oyunda oynuyor. Oturmuş böyle bir masada, almış bu telefonu da eline. Tıkı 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 ona bakıyor. Geldim dedim ki ay bak Konya'ya gidiyoruz. Hadi kalk dedim biraz. Yok hocam dedi. Gelmeyeyim dedi. Çocuğum repo günü dedim. Hiçbirimizin işi gücü yok. Burada tek başına oturuyorsun. Gel. Yok ben oturayım dedi.
Vallahi bir kelime ekliyorsam inan ki, inan inan işte bana, sana yemin edecek halim yok. Biz gittik, gezdik, Konya'ya gittik. Döndüm geldim, adam orada oturuyor. Dehşetlere düştüm. Sen bir, bir kalksana bakayım dedi. Buyurun hocam dedi. Ne var? Hay bakayım ne bıraktın? Hangi yumurtayı bıraktın? Ayol aklınızı mı oynattınız dedim ya. Bu, bu alete. Ben de böyle esirim aslına bakarsan.
Bu kadar bağımlılık.
Ben de bakıyorum ama azıcık da biraz, azıcık bir dünyaya bakmak lazım.
Yok hepimiz. Evet.
Dünyaya.
Çok güzel görülecek çok güzel yerler var.
<laughs>
Çok güzel şeyler var. Kaçırıyoruz gerçekten. Buna odaklandığımız sürece.
Dostlukları, arkadaşlıkları, imkanları.
Doğru. Farkında mıyız? Ama
Hayır bir de böyle bir şey var yani. Hemen ayağıma gelsin. Ben hazırım, hazır vaziyette bekliyorum. Kendimi de çok donattım. Bir güven, bir megalomani falan benim ayağıma. Yok öyle bir şey.
yok öyle bir şey.
Yok böyle bir dünya.
Kalk kendin yap. Her neyse.
Yok böyle bir dünya.
Evet.
Kendin yaratacaksın.
Kendin yap.
Kendin yaratacaksın.
Bir de kendini inşa et, bekleme. Biri gelip seni inşa etmeyecek. Sen kendini inşa edeceksin.
Hay neyse yeteneğin, neyse.
Evet.
Bak sana enteresan bir şey anlatacağım. Bunu sorabilirsin de. Böyle işte bu alet edevata bakıyorum buna böyle. Baktım tanıdık tanıdık bir sürü sanatçı arkadaşım sesli kitap okumuşlar. Neymiş bu sesli kitap dedim. Biraz araştırdım. Tabii bazı şeylere de zor yetişiyoruz yani. Eninde sonunda bir şirket çıktı karşıma. Gene arkadaşlarıma sordum. Oranın genel müdürünün ismini aldım. Telefon açtım. Telefonunu aldım. Merhaba ben Işıl. Aa buyurun efendim. Çocuğum siz beni sevmiyor musunuz dedim. Beğenmiyor musunuz dedim. Bak aynen bir kelime eklemiyor. Nasıl estağfurullah? Ne estağfurullah sayıyor? Yüz tane sanatçı burada sesli kitap okumuş. Benim sesim niye tarihe kalmıyor? Sizin ne hakkınız var böyle bir şey varsa dedim. Beş tane kitap yaptım ondan sonra üstüne.
O.
Ama ben hazırladım.
Evet.
Ben. O şirketten bana Işıl Hanım gelir de sesli kitap okur musun demediler. Ben açtım yolu.
Evet.
Mina Urganları yaptım. Mina Urganların anılarını, yolculuklarını. Bir Sabahattin Ali'yi yaptım. Bir Sait Faik yaptım.
Aa, çok güzel.
Aa, böyle otur otur otur. Olmaz.
Yok, biz de biraz yön vermeliyiz bazı şeylere.
Kendin yaratacaksın bebeğim.
Evet. <chuckles> Ya ne güzel konuşuyor. O kadar güzel ki şu an böyle ders gibi dinliyorum. Çok gerçek hayat dersi, nefis.
Ukalalık.
Hayır, hayır, çok güzel.
Bol miktarda ukalalık duyacaksın benden. <laughs>
Çok çok mutluyum. İzleyicilerimiz de eminim çok mutludur. Peki elli beşinci yılı sahnede kutlamışsınız.
Ay. Evet.
Nasıl bir elli beş yıldı? Yani bu yolculuğu nasıl anlatırsınız bize? Şanslı mıydı, zorlu muydu?
Hayat gibi.
Zorlu o zaman. Çünkü hayat bence çok şanslı değil.
Zorlu da, zorlu da, çok şanslı da, e, çok zamansız gelen hediyeler de vardı. Zamanında gelip de kaybettiğim hediyeler de oldu. E, elli beş yıl. Çok fena.
Dile kolay.
Karı kocalar oturmuyor ayol iki yüz sene bir arada. elli beş yıl bu meslekle oturmak ve bu seyirciyle beraber olmak. Göz göze olmak, gönül gönüle olmak. Sevişiyoruz onlarla. Çok anlaşıyoruz. Dinleyicimle, seyircimle.
Ama
Sevişiyoruz. Çok hoş bir ilişki var aramızda.
e, siz değişmiyorsunuz ama.
Evet.
Dinleyici değişiyor. Ya yeniler geliyor. Siz yeniyi de yakalıyorsunuz.
Yeniler geliyor. Anneler babalar anlatıyor falan.
Evet.
Merak ediyorlar. Bu kadın ne kadar ukala diyorlar. Ve bunu böyle böyle merak ediyorlar.
<laughs>
Merak güzel bir şeydir.
Yok, güzel bir şey.
Birdenbire bir başka pencere açılır.
Tabii ki.
Merak ederken ay falan filan derken aramızda bir aşk oluşuyor.
Evet. Sıkılmak da bence çok iyidir. Sıkıldıkça yeni bir şey üretirsin. O yüzden sıkılmak gerek.
O sıkılmayı hiç anlamam. Ne demek sıkılmak Allah aşkına? Sıkılmak diye bir şey olur. Ona
Ama siz hiç sıkılmıyorsunuz. Siz zaten sürekli üretiyorsunuz.
e, sıkılmamak için üretiyorsun.
<laughs> Peki gençlere ne önerirsiniz? Şu an gündemde sürekli bir tükenmişlik sendromu var.
<laughs> Çok gülüyorum bu lafa.
Herkes tükendi e, ve vazgeçti. Yani tükenip vazgeçiyorlar. Yani sektöre veda ediyor. Ya da başka bir ülkeye yerleşiyor.
Aa bak o oluyor.
Güney'e yerleşiyor.
Oluyor ama öyle şimdi çıktı bu tükenmişlik sendromu falan filan lafları Allah aşkınıza. <laughs> E, küsme devreniz oluyor. Örneğin ben müziğe otuz yedi yıl aradan sonra döndüm. Ve dost meclisinde dahi şarkı söylemedim. Dost meclisinde dahi.
Küs müydünüz?
Küstüm. Küstüm çünkü e, benim yapım değildi, tarzım değildi. Böyle böyle çiçek yerine kafamdan aşağı peçeteler atıldığı gece ben işi son verdim.
Peçete.
Hayır, bu benim işim değil dedim. Ama e, tekrar döndüm.
Şu an peçete yok.
Şu anda çok güzel oldu ortam.
Çok güzel, değil mi? Nasıl, o değişimi nasıl görüyorsunuz? Yani o dönemin sahnesiyle şu an günümüz sahnesinde e, neler dönüşmüş?
Yalnız sahne değil ki, hayatın her anı değişti. Bir kere bir gazino adabı vardı.
Hı hı.
Gazino tarzı vardı, kültürü vardı. Yani ayrı bir kültürdü o. Gazinoya gelmekte, oraya yer ayırmak. Ondan sonra efendim şimdi kafe bar diyorlar, bilmem ne diyorlar. Bir, bir, biz bir sürü isim takıyorlar. Hiçbirinin de ismi Türk değil. Ya ona da şaşkınlıklar içindeyim. Neyse böyle bir... <laughs> Mine Urgan kitabını okurken harikulade güzel bir hikaye var.
Peki.
Ee, Mehmet var, torunu, birlikte yürüyorlar Bodrum'da. Yukarıdan aşağı gelirken diyor ki Mehmet, nene diyor, nene dermiş Mine Urgan'a. Nene diyor, saydım diyor, yukarıdan aşağı Halikarnas otelinden aşağı inene kadar dedi yüz elli yedi mi yüz elli üç mü unutmuş oldum şimdi. yüz elli üç tane işletme var diyor, dükkan. Bir tanesinin ismi Türk değil diyor.
Aa,
Mine Urgan tabii çok araştıran bir kadın olduğunu öğreniyorum daha sonra ve o aslında benim ruh, ruh ikizim miydi neydi? Çok benziyoruz yani bir sürü konu. Alıyor bastonunu, oradan aşağıya kadar iniyor, yürüyor. Hakikaten bakıyor, hiç eksiksiz saymış torun.
süper.
Bir tane yabancı, aman Türk ismi yok. Çok nadir olur ya, o bile yok o caddede. Bir de böyle bir şey çıktı şimdi. Nedense ya Arapça yazıyorlar ya İngilizce yazıyorlar. <laughs>
<laughs> Çok göç aldık ondan. Ee, biz de e, kültürlerimiz birleşti. Birçok ülkeyle bir arada yaşıyoruz. Ee, New York'a benzetiyorum.
E peki bir peki peki bizim kültürümüz
New York'ta öyle ya, göçmenler yeri. Bizim kültürümüz baki. Biz bunu <laughs> biz onu korumakla mükellefiz.
nerede ya? Nerede görüyoruz? Ya da kalkıyorlar böyle değişik değişik isim. Gülendam. Yok efendim işte ne, ne bileyim ben. Sümbül. Bir, ya, ya, <laughs> İsimler de unuttum. Ay Gülendam, benim ismim Gülendam'dı bir dizide.
Bence isim konusu.
Hangi?
Aa,
Evet evet, geçen ben bu Cihan'a Sığmazam'da ismim Gülendam'dı.
ay çok güzel.
Oradan geldi herhalde aklıma.
Ama biz isim konusunda gerçekten iyi değiliz. Yok, bu isimde <laughs> ben iyi olmadığımızı düşünüyorum kesinlikle.
İyi de yani azıcık da biraz Türk isimleri verin ayol. Bu ülke, ülkemiz Türk, Türkler yaşıyor burada.
Evet, çok yabancı yabancı isim vermeyi çok seviyorlar.
Bu ne Allah aşkına? Hay bir ticaret yaparsın dünyayla. Anlarım. Şu, şunu satıyorsundur. Bunu da Hindistan'a satabilmek için kötöröföş bir şey yazarsın. Bu bugünlük hikaye değil bebeğim. Bu çok eski hikaye. Bak Erol Evgin'de gene bir anımı anlatacağım sana. Efes Oteli'nde program yapıyoruz. Yorulduk. Böyle şeyden sonra E, provadan sonra Erol dedi ki Işıl'cım dedi gidelim de dedi bir çorba içelim dedi. Efes Oteli o zaman buharı yok. Muazzam bir akvaryum var. Onun önünde de restoran var. Bir menü geldi. Böyle bir şey. Şöyle bir baktım. Kötöröföş köş seksen lira. Tottora bittak bilmem yüz lira. Gele gele adi kapuska geliyor kardeşim. Ama ismi Kötöröföş köş. Yani bugünlük hikaye değil bu.
Hayır, bizim Türk ye...
<laughs>
Aa, olamaz. Türk yemeğimizin ismini değiştirmesinler.
Vallahi yani ben tabii esprisini yapıyorum ama bir de yanındaki fiyat da öyle kötöröföş olunca fena oluyor. <laughs>